Bir parabolün tepe noktasının hizasından böyle üçgene benzer ama üçgen olmayan, çünkü hipotenüs düz bir çizgi değil, eğri. Böyle bir şekilde oluşturursak bu şeklin alanını integral olmadan da hesaplarız. Bu alan taban çarpı yükseklik bölü 3'tür. Yani A çarpı B bölü 3'tür. Ama ne zaman yapabilirsiniz? Uyarıyorum sizi. Hem işin içinde bir parabol olacak. Ne demek parabol? Y eşittir. Parabollerin genel denklemi nedir arkadaşlar? X kareli bir terim olacak. Ax kare artı bx artı c şeklinde olacak. İşte bunun da tepe noktasının hizasındaki alanı sorarsa, mesela aynı alanı şuradan sorsaydı, şu alanı sorsaydı bu alanı hesaplayamazdım. Çünkü bu alan tepe noktasının hizasından başlamıyor. Tepe noktasının hizasından başlayacak. İşte bu alan a çarpı b bölü 3'tür. Bu alanı hesaplayamayacağımız için silelim, karışıklık olmasın. Bir parabolün sol ve sağ yamacındaki alanları bulup birbirine oranlamam isteniyor. Biz aşağıda pembeyle çerçevelediğim gibi integral kullanmadan kısa yoldan biz bu alanı hesaplarız. Taban çarpı yükseklik bölü 3 yaparak. Öncelikle bu parabolün x eksenine teğet olduğu noktayı bulmam lazım. X eksi 1'in parantez karesi ise parabol, buranın kökü olan bir de teğettir. Teğet demek parantez karesi var demek. Parantez karesi var demek teğet demek. İsterseniz x ekseninden değdiği yeri bulmak için y'ye 0 da verebilirsiniz. Gene x'i 1 bulursunuz. Y ekseni kestiği de bulalım. Y ekseni kestiği bulmak için y ekseni üzerinde x'ler 0 olduğu için x'e 0 olursak y eksenini kestiği yer 0 eksi 1 eksi 1 karesi 1 olacak. Dolayısıyla artık A alanını bulabiliriz. Tabanı 1, yüksekliği de 1. O zaman A alanını bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü 3'ten 1 bölü 3 çıktı A alanı. Gelelim B alanını bulmaya. B alanının tabanı 1'den 3'e kadar 2. Yüksekliğini bulmam gerekecek. Yüksekliği kaç diye bulmak istiyorsam parabolde x yerine 3 yazarım. 3 yazarsam 3'ten 1 çıktı. 2 karesi 4. Demek ki yüksekliği, yani y değeri de buranın 4'müş. X'e 3 verince y 4 çıkıyorsa bu yükseklikte 4 demektir. O zaman B alanını bulduk. B taban çarpı yükseklik bölü 3 yapıyoruz. 2 çarpı 4 bölü 3'ten 8 bölü 3 çıkıyor. Bana B'nin A'ya oranı soruluyordu. B'yi A'ya oranlarsam yani 8 bölü 3'ü 1 bölü 3'e bölersem bölü 3'ler gider. Cevap 8 çıkar. Ne yaptık? Parabolün yamacındaki alanları integral kullanmadan kısa yolla çözdük. İstersek integral kullanarak da yapabilirdik. A alanı nasıl bulurduk? A alanı ikinci yol olarak buraya yapıyorum. İntegral alacaksam 0'dan 1'e kadar diyeceğim. Yukarıdan geçen x eksi 1'in karesinden alttan geçen 0'ı çıkartacağım. 0 önemsiz olduğu için yazmıyorum bile. Dx olur. B alanını bulacaksam onu nasıl hesaplardım? B alanı nereden nereye kadar gidiyor? 1'den 3'e kadar gidiyor. Yukarıdan geçen x eksi 1'in karesinden aşağıdan geçen 0 yazmıyorum gene 0 çıkartmada etkisiz diye. Dx yapar. B alanında bulurdum ama taban çarpı yüksek bölü 3 daha kısa bir yol. Burada daha bunun karesini açacağız, integral alacağız, 1 vereceğiz, 0 vereceğiz. Çok daha uzun olur bu ikinci yol. Bu parabolün altında kalan, daha doğrusu x ekseni ile arasında kalan alanı bulmak için şu kısa yolu kullanabiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü 3 yaparak şimdi oluşturacağım tepe noktasının hizasından parabolün yamacının altında kalan şu alanı kısa yolla buluruz. Bu A alanı bulacağız. Üstüne B alanında dikdörtgen alanı olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenardan bulacağız. Yani alanı hesaplarken hiç integral yapmayacağız bile. Başlayalım o zaman şu parabolün y eksenini kestiği bulalım. X'e 0 verirsek y eksenini kestiği buluruz. X'e 0 verince y eksenini kestiği yer 1 olacak. Demek ki şu yükseklik buradan buraya olan yükseklik 1 ise burası da 1'dir. Dikdörtgenin alanı cepte. Çünkü uzun kenarda 3'tü. O zaman B alanı bulduk. B alan dediğim 3 çarpı 1'den 3 olacak. Gelelim A alanı hesaplamaya arkadaşlar. A alanının tabanı 3. Formül bu da. Taban çarpı yükseklik bölü 3 yapacağız. Tabanı 3, yüksekliğini bulmak için şu mesafeyi bulmak için x'e 3 verelim ki buranın y'sini bulalım. X'e 3 verirsek 3'ün karesi 9, 1 daha 10. Demek ki bütün şu yükseklik 10. 1 zaten burada vardı. O zaman 10'dan 1 çıktı. Geriye burada 9 kaldı. A alanı da hesaplıyoruz. A alan tabanı 3'tü. Yüksekliği 9'du. Taban çarpı yükseklik bölü 3'ten A alanda 9 oldu. O zaman taralı alanların toplamı soruluyordu bana. Biz de toplayalım şu 3 ile 9'u da cevabı bulalım. 3 ile 9'u toplarsam cevap 12 olacak.
Parabol ve doğru arasında kalan alan soruluyor. Hangi alan soruluyor? Gözüksün diye onu boyayalım. İşte şu yeşille boyadığım bu alan soruluyor. Biz bu alanı hesaplarken integralle değil de şuradaki kısa yol ve bir üçgen alanı sayesinde hesaplayacağız. Nasıl mı yapacağız? Önce şu doğruyla parabolün kesişim noktasını bulmamız gerekecek. Kesişim noktasını bulursak bu dik üçgenin alanından altta kalan şuradaki özellikle hesaplayabileceğim a çarpı b bölü 3 olan alanını çıkartırsam geriye bu alan kalacak. Ne yapacakmışım? Dik üçgenin alanından beyaz alanı çıkartacağım. Önce şu dik üçgenin alanını bulmak için şurasının kesim noktasını bir bulalım arkadaşlar. Buranın kesim noktasını nasıl bulacağız? Buradan geçen iki tane fonksiyonu ortak çözerek. Yani y eşit x kare ile y eşit 3x'i ortak çözmek için x kare ile 3x'i eşitliyorum. 3x'i öbür tarafa atıp daha sonra x parantezine alırsam ortak çözümden x'i bir kere 0 bulacağım, bir kere de 3 bulacağım. 0 ve 3. Bana kesişim noktasının kaç olduğu lazımdı? 0 buradaki kesişim noktası. Gördüğünüz gibi doğruyla parabol burada da kesişiyor. O zaman 3 olarak buraya alacağız. Demek ki bu taban uzunluğu burada 0'dan 3'e kadar 3 santimmiş. Yüksekliği nasıl bulacağız? X'e 3 koyarsam y'nin kaç olduğunu buluruz. X'e 3 koyduğum zaman 3 kere 3'ten y de 9 çıkmış olacak. X 3 ise y de 9. X'in 0 olduğunu bulduk ama o bizim işimize yaramadı. Demek ki yükseklikte y'si de 9'muş. Ne yapacaktım ben şimdi taralı alan için? Şuraya taralı alan dersek. Bütün üçgenin alanından, yani nedir üçgenin alanı? 3 çarpı 9 bölü 2'den hangi üçgen? İşte şu üçgen. Oradan şu beyaz alanı çıkartacaktım. O neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 3'tü. Bu işlemi yaparsam bu soruyu da çözmüş olacağım. Bu sorunun cevabı da böylece 27 bölü 6 çıkacak. İki tane parabolün, mavi ve yeşil parabolün yamaçlarında kalan toplam alan soruluyor. Ben bu alanı şuradan bir çizgi çekip ikiye ayıracağım. İkiye ayırırsam soldaki alanı ayrı, sağdaki alanı ayrı hesaplarım. Ne yapalım? Bu parabollerin x eksenine teğet olduğu noktaları bulalım. Burası x eksi 1'in karesi demek. Parabol x eksenine 1'de teğet.
X eksi 3'ün karesi demek parabol x eksenine 3'te teğet parantez karesi demek x eksenine teğet demek. İsteyenler şöyle de bulurdu. Y'ye 0 verip x'i 1, y'ye 0 verip x'i 3 bulabilirdi. Bir de şu aradaki değeri de bulmam lazım. Çünkü birazdan taban çarpı yükseklik bölü 3 yapacağım bu alan için ve bu alan içinde ayrı olarak yapacağım. Ama önce şu kesişim noktasını bulalım. X eksi 1'in karesi olan birinci parabolle x eksi 3'ün karesi olan ikinci parabolü ortak çözüyorum. Yani y'lerini birbirine eşitliyorum. Parantez karelerini açarsak x kare eksi 2x artı 1 oluyor. Eşittir. O bir tarafta da parantez karesini açarsak x kare eksi 6x artı 9 oluyor. X kareler gitti. Düzenlersek, çözersek buradan da x'i 2 bulacağız. Demek ki kesişim noktasının x'i 2'ymiş. Artık soldaki ve sağdaki alanları hesaplamaya başlayabilirim. Buraya A alan diyelim. Ama yüksekliği bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? X'e 2 verip y'nin ne çıkacağını bulalım buradan. X'e ya bu parabolde ya bu parabolde 2 vermem lazım. Çünkü bu nokta hem mavi parabolün noktası hem de yeşil parabolün noktası. O yüzden hangisinde 2 vereceğim önemli değil. Bir tanesinde x'e 2 verirsem y ne çıkar bakalım. 2'den 1 çıktı, 1 karesi 1. Demek ki yükseklikte şu yükseklikte 1'miş. O zaman şu A alanı hesaplayalım. A alan ne olacak? 1'den 2'ye kadar taban 1. Yüksekliği de biraz evvel 1 bulduk. 1 çarpı 1 bölü 3'ten A alanı 1 bölü 3 bulduk. Bir de B alanı bulacağız değil mi arkadaşlar? Şuradaki B alanı bulalım. B alan eşittir. Taban 1, yükseklikte 1 bölü 3'ten 1 bölü 3'te bu çıktı. O zaman toplam alanı soruyorsa bize 1 bölü 3 soldaki alan, 1 bölü 3 sağdaki alan toplarsam taralı alanın toplamı 2 bölü 3 yapacak. A, B ve C alanlarını hesaplamam gerekiyor ki A alanını C alanı toplayayım, B alanı çıkartayım. Bana sorulan çünkü bu. Biz ilk önce A artı B artı C alanı hesaplayacağız. Taban çarpı yükseklik bölü 3'ten. Direkt C alanını ya da direkt B alanını hesaplayamam. Çünkü sağ alt köşede yazdığın gibi bu A çarpı B bölü 3 yapmak istiyorsam tepe noktasının hizasından gidip alan hesaplamam lazım. O yüzden ben B alanını hesaplayamam. Çünkü tepe noktası olan orijinin oradan başlamıyor B alanı. İlk önce A, B ve C'nin toplamı olan alanı hesaplayacağım. Ne yapacağız? Formül uygulayacaksak tabanın 3 olduğu belli. Yüksekliği nasıl bulacağız? X'e 3 yazarsam 3 kere 3'ün karesinden 27 çıkacak. Bu yükseklik. O zaman X'i 3, Y'si de 27 olduğu için yükseklik 27 olunca bu 3 tane alanın toplamını 3 çarpı 27 bölü 3'ten bulurum.
3'ler gidecek. Geriye kalacak 27. Şimdi A artı B alanı bulalım arkadaşlar. Yani orijinden 2'ye kadar olan şu taban çarpı yükseklik bölü 3 yapalım. Tabanı 2 zaten. Yüksekliği bulmak için x'e 2 yazarsak 2'nin karesi 4, 3 ile çarptım 12 oldu. O zaman hesaplayalım A artı B alanı. 2 çarpı 12 bölü 3 oldu. Hesaplarsak 12 ile 3 sadeleşti 4, 2 ile çarptım 8 oldu. Ve son olarak A alanı hesaplayalım. A alanında tabanı zaten 1. Yüksekliği bulmak için x'e 1 yazarsam 1'in karesi 1, 3 ile çarptım 3 çıktı. O zaman A alanı da 1 çarpı 3 bölü 3'ten 1 çıktı. A alanı bulduk. Bize ne soruluyordu? A artı C eksi B soruluyordu. Onu hemen şuraya aldık, hesaplayalım. A alan kaçmış? 1'miş. O zaman buraya 1 yazdık. C alanını hesaplayacağız. 3'ünün toplamı 27 ise içindeki A artı B'nin toplamı 8 yaptığı için C'ye kalacak. 27'den 8 çıktı. 19 kalacak. Demek ki birden sonra yanına artı 19 yazdık C için. Eksi diyeceğiz. B alanı hesaplamamız gerekecekti. A alan 1'di. O zaman B alanda 8'e ulaşmak istiyorsam 7 olacaktır. Demek 7 çıkartacağız. O zaman 19 1 daha 27 çıktı. 13 bizim aradığımız cevap olacak.